Merhaba arkadaşlar, Nefis Unlu Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok farklı bir ekmek yapacağız. Glutensiz diyet bir ekmek. Diyet listelerinin vazgeçilmezi olan kırmızı mercimekli ekmek yapacağız. Hiç un kullanmayacağız, rafine un kullanmayacağız. Malzeme listemizi sayalım ve işlemlerimizi sırasıyla yapmaya başlayalım. 2 su bardağı kırmızı mercimek. Ben bunu akşamdan ıslattım. Normal ılık suyla ıslatmanız gerekiyor bir gece evvelden. İçine 1 çay kaşığı karbonat kattım. Sitrik asitten kurtarmak için, yani gaz oluşumunu engellemek adına 1 çay kaşığı karbonatla akşamdan ısladım. Şimdi suyunu süzdüm ve bu hale geldi. Şimdi robot birazdan blenderdan geçireceğiz. 3 yumurtamız var. Yarım su bardağı lor peyniri, yarım su bardağı zeytinyağı, yarım su bardağı yoğurt, yarım demet maydanoz, 1 tatlı kaşığı pul biber, 2 yemek kaşığı çörek otu, bir tanesi içerisine, bir tanesi üzerine dekor için. 1 tatlı kaşığı da tuzumuz var. Şimdi öncelikle kırmızı mercimeğimizi blenderdan geçirelim ve işlemleri sırasıyla yapmaya devam edelim. Mercimeğimizi artık robottan geçirelim. Sırasıyla diğer malzemelerimizi de ekleyelim. Hem daha güzel özleşir. Lor peynirimizi tuzsuz tercih ettim ben. İçine tuz koyacağız. Bu aşamada yumurtalarımızı da kıralım birer birer ve blenderlamaya devam edelim. Kesinlikle bir diyet ekmeği gibi değil arkadaşlar. Yaptıktan sonra sizler de tadını çok beğeneceksiniz. Yani diyet ekmeği gibi tatsız tuzsuz bir şey değil ama inanılmaz tok tutan harika bir seçenek. Sırasıyla artık tuzumuzu, pul biberimizi ve bir tane çörek otumuzun bir yemek kaşığını koyalım. Maydanozumuzu koyalım. Son kez karıştıralım ve ekmeğimizin harcı hazır. Yani çok kolay ama çok mükemmel bir ekmeğimiz oluyor. Evet, içerisine son olarak listeme eklemeyi unuttuğum bir paket kabartma tozunu da koyduk. Karıştıralım ve yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize dökelim harcımızı. Önceden ısıttığımız 175 derecede kızarana kadar pişirelim.
Evet, bu kadar yeterli. Artık tepsimizi hazırlayalım ve tepsimize dökelim. Fırın tepsimizin altını yağlı kağıtla şu şekilde sadece dibine yağlı kağıt kestim ve harcımızı döküyoruz. Üzerini şu şekilde düzenleyelim. Bu şekilde bile çok güzel gözüküyor. İştah açıcı. Üzerine ayırdığımız çörek otunu serpiştiriyorum. Çörek otunu herkes sevmeyebilir. Bunun yerine susam ya da haşhaş kullanabilirsiniz. Hiçbir şey koymasanız bile çok güzel oluyor. Ama çörek otunun biraz zayıflatma özelliği de olduğu için buna özellikle tercih ettim ben. Bu şekilde sanırım yeterli olacak. Çok fazla koymayalım. Bir yemek kaşığından şu kadarı kaldı. Evet, önceden ısıttığımız 175 dereceye koyalım fanlı ayarda ve üzeri kızarana kadar pişirelim. Mercimekli ekmeğimiz pişti, soğudu. Şimdi artık tabağımıza alalım. Altındaki yağlı kağıdı dikkatlice çıkartalım. Ters tarafını da size şu şekilde göstermek istiyorum. Oldukça güzel. Evet, mercimek ekmeğimizi keselim. İç dokusunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Oldukça doyurucu, harika bir ekmek çeşidi. Gluten intoleransı olan arkadaşlar için de harika bir alternatif. Evet, şu şekilde iç dokusunu da sizlere göstermek istiyorum. Aslında kırmızı mercimek ekmeğinin içi biraz daha sarı oluyor. Ama biz maydanozu da blenderdan geçirdiğimiz için bu şekilde rengi yeşile döndü. Ama siz bu renk istemez sarı isterseniz blender'ı sadece spatula yardımıyla karıştırarak da o rengi elde edebilirsiniz. Size iç dokusunu da göstermek istiyorum. Şu şekilde harika bir tadı var. Pul biberler falan gözüküyor içerisinde. Harika bir tadı var. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim.
Çok doyurucu bir özelliği var. Gluten intoleransı olan arkadaşlar için de harika bir alternatif. Ama bizler için de çok harika çünkü tok tutucu özelliği var. Tüm arkadaşlara öneririm. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.